Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet aziz müminler, hadis dersimize nebevi kılavuz olan sünnetle devam ediyoruz. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabını toplamış, camide sohbet ediyorken onlara kıyametin şiddetini anlatmış. Ashab-ı kiram çok etkilenmiş ve koca koca adamlar ağlamaya başlamışlar. <clears throat> Sohbetten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinin etkisiyle kendi aralarında toplanıp, ki bunların arasında Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ali var, Abdullah bin Mesud radıyallahu anhum var, Abdullah bin Amr bin As var, Osman bin Mazun radıyallahu anhum ecmaîn. Böyle çok iyi bildiğimiz isimler. Toplanmışlar, demişler ki ya biz nasıl kurtulacağız o şiddetten? Nasıl emin olacağız? Nasıl o güne rahat çıkacağız? Bir şeyler yapmamız lazım. Ve bir grup böyle kendi aralarında konuşurlarken Hazreti Ali radıyallahu anh da Osman bin Mazun radıyallahu anh'ın evinde toplananlar ayrı, bunlar da Amr bin As ve birkaç kişi böyle gitmişler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine. Sohbetten sonra Efendimiz ayrılmış. Onlar da demişler ki ya Resulallah diyeceklermiş. Ne yapalım? Gitmişler, evde yok Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ayşe validemize sormuşlar. Hani camide biz görüyoruz Peygamber Efendimiz'i de evde ne yapıyor? Anlatmış Ayşe validemiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ne yaptığını. İşte kalkınca dişlerini misvaklar, abdestini alır. İşte işrak namazı kılar, kuşluk namazı kılar. Sonra geceleri kalkar namaz kılar. Giyebilecek ekmeğimiz varsa yer, yemeyecek, yiyecek bir şeyimiz yoksa oruç tutar gibi bizim bildiğimiz, çünkü bütün bunlar nakledilmiş ve bize gelmiş, anlatmış. Bakınız aziz müminler, bizim hani ulaşmayı hayal edemediğimiz ashab-ı kiram bunu küçümsemişler, azımsamışlar. Ya demişler, o alemlere rahmet gelmiş geçmiş, bütün günahlar affedilmiş Peygamberimiz. Biz böyle yani bu kadar az yaparsak kurtulamayız. Hani biz onun gibi değiliz, o affedilmiş. Dolayısıyla bizim hatamız çok, günahımız çok, kusurumuz çok. O zaman biz daha çok yapmalıyız ki biraz rahata erelim diyerek kendi aralarında karar almışlar. Biz biliyoruz bu kararı, duyduk. Biri demiş ki bundan sonra benim artık yeme içme işim bitti. Her gün oruç tutacağım. Biri de demiş benim için artık uyku diye bir şey yok. Geceleri sabaha kadar namaz kılacak. Gündüz uyuyacak tabii. Öbürü de gece yiyecek. Gündüz oruç tutacak. Biri de demiş ki artık ben evlenmem. Ki Osman bin Mazun radıyallahu anh eşi Havle'yi ihmal ediyor. Hep geceleri namaz kılıyormuş. Eşi de rahatsız oluyormuş kocasının bu durumdan. Şikayette gitmiş.
Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumu sonra öğrendiğinde, bakınız önce hadis-i şerifi buyurmuş, sonra da genel bir açıklama yapmış. Osman bin Mazun radıyallahu anh'ı çağırmış, hani eşi Havle validemiz şikayetçi olunca, yoksa demiş benim sünnetimden yüz mü çevirdin? Bakın aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geceleri sabaha kadar namaz kılan bir sahabiye Osman bin Mazun radıyallahu anh'ı ikaz ediyorsa, yoksa diyor sen benim sünnetimden yüz mü çevirdin? Sünnet nedir? Hayat tarzıdır. Hayat tarzıdır sünnet. Yaşantı biçimimiz sünnettir. Biz şu anda ülkemizdeki Müslümanlar Avrupa'nın sünnetini yaşıyoruz. Avrupa'nın sünnetini yaşatıyoruz. Hayat tarzını. Sünnet dediğimizde böyle biraz kenarda kalıyor, tabir yerine oturmuyor. Ama hayat tarzı dediğimizde daha netleşiyor değil mi? Kimin hayat tarzını benimsemiş, yaşatıyor, uyguluyorsak işte biz o yoldayız demektir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uç noktaları törpülüyor aziz müminler. İbadetsizlik ne kadar sünnete aykırıysa sünnetin üzerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasının üzerindeki aşırılıklar da nedir? Reddedilmiştir. Uygun görülmemiştir. Yani bir insan oruç tutar ama bütün ömrünü oruçla geçiremez. Bu yasaktır. Bir insan çok namaz kılabilir ama işte sabahlara kadar her zaman namaz kılamaz. Bu yasaklanmıştır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sonra da şöyle buyuruyor. Diğer sahabileri de çağırıp onlara da hitaben ve dolayısıyla bize de hitaben. Şöyle şöyle söyleyenler siz misiniz diyor. Yani işte gece uyumayacağım, sabaha kadar namaz kılacağım, evlenmeyeceğim, ömrümü Allah'a vereceğim. Bundan sonra artık her gün oruç tutacağım diyenler siz misiniz? Allah'a yemin ederim ki Allah'tan en çok korkanınız ve ona karşı gelmekten en çok sakınanınız benim. Böyle olduğu halde ben bazen oruç tutar, bazen tutmam. Gecenin bir kısmında namaz kılarım, bir kısmında uyurum ve kadınlarla da evlenirim. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir buyurmuştur. Cümleler, üç tane cümle var. O nasihat cümleleri. Yani ben böyle yapıyorum, siz de öyle yapın cümleleri. Son cümle ikaz cümlesi. Uyarsanız bendensiniz, uymazsanız benden değilsiniz diyerek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam net bir çizgi çiziyor aziz müminler. Bundan dolayı Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ki bahsediyoruz arada Abdullah radıyallahu anh ve diğer Abdullahlar da meşhur. İşte bu müfessirin oğlu Abdullah radıyallahu anh şu söz söylüyor. Bu olaya da şahit olan ve bu olayın içinde olan. Sünnete göre itidalle hareket etmek, sünnet olmayan hususlarda olanca gücüyle çalışmaktan daha hayırlıdır.
Bakınız, sünnete göre diyor itidalle, orta yol demek itidal. İtidalle hareket etmek sünnet olmayan bir işte diyor olanca gücüyle çalışmaktan daha hayırlıdır.
Azı karar çoğu zarar.
Evet, azı karar çoğu zarar. Evet, çok doğru. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine Rabbimiz tarafından bize gösteriliş şekli var. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Ahzab suresi yirmi birinci ayet. Allahu Teala işte size örnek mi diyor, model mi, rehber mi, kılavuz mu o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ona bakın diyor. Onun gibi olun, onun gibi yaşayın, onun gibi hayatınızı düzenleyin. Üsvetün hasenetun. En güzel örnek. Kim için? Allah'a kavuşacaklarına inananlar için. Ahiret gününe iman edenler için. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini tatbik etmeyenler boşa düşüyor. Demek ki onlar ölmeyecekler. Demek ki onlar Allah'ın karşısına çıkmayacaklar. Demek ki onlar ahirette dirilmeyeceklerini zannedenler. E yo biliyoruz. Bilmek ayrı aziz müminler. Şimdi şeytanın bilmediği bir şey var mı? Kesinlikle yok. Hazreti Adem'den Aleyhisselam'dan önce yaratılmış. Bütün peygamberler doğmuş, vefat etmiş, hepsini görmüş. Bütün ulema elinden geçmiş, hepsine şahit olmuş iblis. Hala yaşıyor. Kur'an'da sabit. Kıyamete kadar da ölmeyecek şeytanların başkanı. Bilgisi manasında bilgisiz mi o? Bilmediği bir şey var mı? Ha, bilmek ayrı, inanmak ayrı aziz müminler. Bildiğimiz şey inandığımız şey anlamına gelmez. İnanmak yoluna başı koymaktır. Adanmaktır inanmak. Bilmek ayrıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Hanbel'de buyuruyor ki, sözün en güzeli Allah'ın kitabıdır. Dünkü konumuz vahiydi. Rehberliğin en güzeli de Resulullah'ın, benim yolumdur. Yani söz kitabı, Allah'ın kitabı, uygulama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Örnek yaşam tarzı. Yine Allahu Teala Ali İmran suresi otuz birinci ayetinde Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, Allah da sizi sevsin diyor. Bakın burada üç tane ayrı bir durum var. Bir, Allah'ı seviyorsanız. İki, bana tabi olun. Üç, Allah da sizi sevsin. Demek ki Allah-u Teala'nın bir kulunu sevmesinin şartı neymiş? Onun Resulullah'a sev, tabi olmasıymış. Resulullah'a tabi olmayan insanları Allah-u Teala sevmiyor. Bu ayet bize bunu diyor. Bu bir. Özetlediğimizde. Bir başka konu ne? Allah'ı sevenler Resulullah'a tabi olanlardır.
İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah'ı sevenler Resulullah'a tabi olanlardır. Demek ki Resulullah'la aralarında problem olanlar aslında Allah'la aralarında dert olanlar, problem olanlardır. Hani Allah-u Teala teskin ediyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Resulüm diyor, sen üzerine alınma onların sana yaptığı düşmanlığı diyor. Ya ben ne yaptım onlara? Niye onlar bana bu kadar düşmanlık yapıyorlar diye diyor. Sakın garipsenme. Onların derdi seninle değil diyor. Onların derdi benimle. İşte burada da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a beni severler diyor, sana tabi olurlar. Dolayısıyla sünnete tabi olmayanlar Allah'la arasında problem olanlardır. Men yuta'ir Rasul fakat ata Allah. Nisa suresi sekseninci ayet. Yine Rabbimiz bağladı. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Resulullah'ı yok sayarak Allah'ı memnun etmek, Allah'ın sevgisini kazanmak, Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'ın cennetini kazanmak diye bir şey söz konusu değil aziz müminler. Şimdi birileri tamam bunu silmiş atmışlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı yok sayıyorlar. Gelelim bize. Kaç yıllık Müslümanız? beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık, kırk yıllık böyle hepimiz ayrı ayrı. Hayatımızda sünnetleri uygulama bakımından neler ekledik? Şöyle bir düşünün. Yani kırk yıllık Müslümanız diyelim. otuz yıl önceki uygulamalarımız, uygulamalarımızla bugünkü uygulamalarımız arasında herhangi bir ekleme yoksa, ya şu sünneti öğrendim, uygulamaya başladım, şunu öğrendim, edindim dediğimiz bir şeyler yoksa bizim de sorunumuz var demektir. Niye? Kafalıyız demektir. Aynı tas, aynı hamam devam ediyorsa aziz müminler. Oysa ki bir şeyler değişmeli. Öğrendiklerimiz bilgi seviyesinde kalmamalı. Tamam öğrendik. E sonra uygulama olacak, pratik olacak. O zaman öğrendiklerimizin faydası olur bize. Rabbim bunu da nasip etsin. Yüce Allah bizleri sünnetleri öğrenmeye çalışanlardan eylesin. Öğrendiğimiz sünnetleri hayatımızda uygulamayı da Yüce Allah bizlere kolaylaştırsın, nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.